Gastrit ve mide rahatsızlıklarınız varsa bu yiyeceklerden uzak durmanız gerekiyor. İşte mideyi en çok rahatsız eden yedi yiyecek. bir. Asitli içecekler. Gazlı içecekler ve aşırı kafeinli içecekler mide asidini artırarak gastrit ataklarını tetikleyebilir. iki. Baharatlı yiyecekler. Özellikle acı biber, karabiber ve körili yemekler mide mukozasını tahriş eder. üç. Asitli meyveler. Portakal, limon ve greyfurt gibi asitli meyveler mide hassasiyeti olan kişilerde şikayetleri artırabilir. Özellikle yatmadan önce tüketilmemeli. dört. İşlenmiş gıdalar. Hazır çorbalar, cipsler ve paketli atıştırmalıklar mide zarını olumsuz etkiler. beş. Kızartmalar. Yağda kızartılmış her türlü yiyecek mide asidini artırır ve sindirim sistemini zorlar. altı. Alkollü içecekler. Alkol mide mukozasını doğrudan tahriş eder ve gastrit semptomlarını şiddetlendirir. yedi. Domates ve domates sosları. Yüksek asit içerikleri nedeniyle mide rahatsızlıklarını tetikleyebilir. Bu yiyecekleri tüketirken dikkatli olun ve mide rahatsızlığınız varsa mümkün olduğunca kaçının.